Evet arkadaşlar, <clears throat> Safahat 1. Kitap Meyhane isimli şiirle devam edeceğiz.
Meyhane.
Şimdi giriş kısmında biraz iki paragraf şeklinde diyelim. Bölüm biraz ağır, dilimize ağır ifadeler, kelimeler var. Bunları açıklamaya çalışacağız. Daha sonrası zaten akıcı bir şekilde geçecek. Buna bir bakalım.
Huruşan bad-ı süfliyet derunundan kenarından, girizan ruhi ulviyet hariminden civarından.
Evet, huruşan bad-ı sufliyet derunundan kenarından, yani bir bayağılık, sufliyet bayağı, alçaklık, rezillik, düşüklük manasına geliyor. Ne yapıyormuş? Esiyormuş. Neyi? Bad-ı sufliyet. Aşağılık, bayağılık havası esip coşmaktaymış. Coşmak manasında. Derunundan, içinden, kenarından, kenarından. Dirizan ruhu uluhiyet, yani girizan kaçmakta. Girizan kaçmakta. Ruhu uluhiyet, yani ulviyet, pardon, uluhiyet demişim. Ulvi ruhlar ise, yücelik ruhları ise kaçmakta. Nereden? Hariminden. Harim de yine haremlik selamlıktan düşünün arkadaşlar. İç kısmı ve civarından. Yani yukarıdakiyle birebir aynı aslında. Ne yapıyormuş? Coşuyormuş. Aşağılık duygular onun içinden ve kenarından coşuyor. Ulvi ruhlar ise onun kenarından, köşesinden ne yapıyormuş? İçinden, etrafından kaçıyormuş.
Çıkar bin nale-i nevmid haki raşe darından, iner bin zulmeti makber fezayı şeb nisarından.
Evet. Ne yapıyormuş arkadaşlar? Nale-i nevmit, yani ümitsizlik iniltileri ne yapıyormuş? Çıkıyormuş. Nereden? Haki raşe darından, yani titreyen toprağından ümitsizlik, bin tane ümitsizlik iniltileri çıkıyormuş bu meyhanenin. Başka ne varmış arkadaşlar? İner bin zulmeti makber, yani mezar karanlığı, zulmeti, zulmet karanlık, makber mezar. İnermiş bin mezar karanlığı fezai şeb nisarından, geceler yağdıran fezasından. Yani meyhaneyi benzettiği ortamı düşünürseniz, meyhane durumunu şeyini düşünürseniz, oranın fezasını, tamam mı? Geceler yağdıran fezasını bin mezar karanlığına benzetmek.
Gelir feryatlar epkem duran her sengizarından. Yıkılmış hanümanlar sanki çıkmış da mezarından.
Gelir feryatlar epkem duran, yani dilsiz duran, her sengizarından, her taş, dilsiz taşlarından, yani feryatlar bu dilsiz taşlardan feryatlar gelmekte meyhanenin. Yıkılmış hanumanlar, yani evler, sanki çıkmış da mezarından, mezardan çıkmış da sanki yıkılmış evler.
Dehanı hasret açmış rahnedar olmuş cidarından. Çöker bir dudi matem titreyen kandili tarından.
Dehan burada ağız manasında geliyor arkadaşlar. Dehan hasret, yani hasret ağzını açmış çatlak ve yarık duvarlarından, sönük sönük titreyen kandilinden etrafa bir matem dumanı çökmekte. Dehana hasret, hasret ağzı, dehana hasret açmış, rahnedar olmuş. Rahnedar olmak demek yarık yarık, yani çatlak yarık olmuş. Cidar duvar demek arkadaşlar. Duvarından çöker bir dudi matem titreyen kandili tarından, kandilinden de neler, sönük sönük titreyen kandilinden de etrafa neler çöküyormuş? Dudi matem, matem dumanı ne yapıyormuş? Çöküyormuş. Yani kandilden etrafa da matem dumanları çökmekte.
Sönüp gitmiş ocaklar yükselir güya gubarından. Giren bir kerre nadimdir hayatı müstearından. Çıkan avaredir artık cihanın kâr-ı barından.
Evet, bir kere giren bu dünya hayatından pişmanlık duyar. Çıkan da artık dünya işlerine yabancılaşmıştır. Yani sarhoş bir adamın halini düşünün arkadaşlar.
Dökülmüş abrular bade-i pesmande halinde. Emel bir münkesir peymanedir saffı nialinde.
Evet, dökülmüş abrular. <clears throat> Abru ne demek arkadaşlar? Yüz suyu. Yani buraya girenlerin yüz suyu içkiler gibi yere dökülmüştür. Bade-i pesmanda halinde neymiş arkadaşlar? Yüzsüzleşmiş yani bu adamlar. Yüz suyu kalmamış. Yüz suyu abrular döküldüyse artık adamın işte yüz suyu kalmadıysa her şeyi yapabilir. Emel bin münkesir peymanedir safın halinde.
Ümitleri de kırık bir kadeh gibi yine yerlerde sürünmektedir arkadaşlar. Münkesir, inkisar, kırılmak manasında bir münkesir peymanedir. Safı nialinde. Safı nialde ayaklar altında manasında arkadaşlar. Safı nial ayaklar altında, peymane kadehler, münkesir kırılan. Yani emelde kırılmış kadehler gibi ayaklar altında.
Boğulmuş ruhi insani şarabın mevci halinde. Nümayan melanet sakisinin çirkin cemalinde. Ne
Evet arkadaşlar, insanın ruhu şarabın kızıl dalgalarında boğulmuş ve nümayan aşikardır melanet sakisinin çirkin cemalinde. Bu melanet neydir? Sakisinin çirkin yüzünde gözülmektedir zaten. Bunu dolduran, hizmet yapan saki de içkiyi verenin çirkin suratında ise melunluk okumak.
mazi var, ne ati, bak şu ayyaşın hayalinde. Tutup bir zehre ateşnak, desti bi mecalinde. Zevali ömrü bekler hem şebabın ta kemalinde.
Evet, yani ömrünün sonunu bekliyor. Tam gençliğinin kemalinde. Bu sarhoşlara baktığınız zaman ne geleceği var ne geçmişi var ayyaş halinde. Tutup bir zehri ateşnak desti bir mecalinde. Bunu da hemen bakalım. Yani kızgın ateşnak, kızgın zehrin güç ellerinde. Her desti bir mecal güç ellerinde diyor arkadaşlar. Şu ayyaşa bak, kafasında ne geçmiş ne gelecek düşüncesi var. Dermanı kalmamış ellerinde tuttuğu yakıcı zehirle en geç çağının ömrünün bitmesini bekliyor. Halbuki gençliğinin en kemalindeyken.
Meraret intiba etmiş cebini infialinde. Derin bir iltivanın sine-i zerdi melalinde. Odur ancak hüveyda ser nüvişti bi mealinde. Müebbet bir de nisyan nazrayı sengin lalinde.
Evet, burada da bitecek. Daha sonra anlayacağımız, daha kolay anlayacağımız bölüm gelecek arkadaşlar. Meraret, acılık, murur acı demek zaten. Acılık intiba etmiş, iz bırakmış. Cebini infialinde, yani alnında ne yapmış arkadaşlar? Gücenik alnında infiale uğramış. İnfial böyle gücenik demek. Tamam mı? Gücenik alnında ne var? Hayatın acılığı derin izler bırakmış. Yani alındaki çizgileri gücenik alnında hayatın Acıları intiba etmiş, ortaya çıkmış alnında manasını verebiliriz. Derin bir iltivanın sine-i zerdi melalinde. Derin bir iltiva, sarılma, dalgalanma. Sine-i zerdi melal de arkadaşlar alem ne demiş? Melal ile sararmış derin buruşuklarla dolu alnında. Yine alın burası. Sine-i zerdi melal, sararmalar var alnında. Odur ancak hüveyda, yani manasız alın yazısına dair bundan başka bir şey de okunmuyor. Bir de dilsiz ve donmuş bakışlarında ebedi bir unutkanlık sezilmekte. Müebbet bir nisyan, müebbet bir de nisyan nazdayı sengil halinde, yani donmuş bakışlarında ne var? Nisyan var. Manasız alın yazısına olur ancak hüveyda sernüvişti bir mealinde bunun dair alın yazısı, manasız alın yazısına dair bundan başka hiçbir şey de okunmuyor anlamı var. Evet, devam edelim.
Canım sıkıldı dün akşam. Sokak sokak gezdim. Sonunda bir yere saptım ki önce bilmezdim. Bitince bir sıra ev, sonra bir de virane, dikildi karşıma bir han kılıklı meyhane. Basık tavanlı, karanlık, sefil bir dükkân. İçinde bir masa yahut civar tabutluktan atılma çok ölü görmüş, acıklı bir teneşir. Yanında hurdası çıkmış bir eski püskü sedir. Sakat, bacaksız 10-15 hasırlı iskemle, kırık dökük şişeler, bir de çinko tepsiyle 5-10 kadeh, 2-3 testi. Sonra tezgahlık eden, yan üstüne devrilme kirli bir sandık. Sönük sönük yanıyor rafta isli bir lamba. Önünde bir küme, fes, takke, hırka, salta, aba. Kımıldanıp duruyorken sefil bir sohbet, bu isli zulmete vermekte büsbütün vahşet. Kuzum Dimitri, bu akşam biraz ziyadece ver. Ziyade anladık ama ya içtiğin şişeler? Çizersin. Öyle mi? Lakin silinmiyor çetele. Bakın tavan tebeşirden görünmez oldu. Hele! Bizim peşin paramız, almadın mı dün kuruşu? Ayol tükendi mezem, bari koy biraz turşu. Arattı kendini ustan, dinince dinlensin. Hasan be, sen de nasıl nazlı nazlı söylersin. Nedir o türkü? Aman başka yok mu? Ha şöyle.
Ömer ne nazlanıyorsun, biraz da sen söyle. Nevazil olmuşum Ahmet, bırak, sesim yok hiç. Sesin mi yok? Açılır şimdi. Bir imam suyu iç. Yarın ne iştesin Osman? Ne işteyim? Burada. Dimitri çorbacı, doldur. Ne durmuşun orada? O kim gelen? Baba Arif. Sakallı gel bakalım, yanaş. Selamün aleyküm. Otur biraz çakalım. Dimitri hey, parasız geldi sanma, işte para. Ey anladık akuzum. Sar ve yoldaşım cigara. Aman bizim baba Arif susuz musuz içiyor. Onun bir dalgası olmak gerek. Tünel geçiyor. Moruk kaçıncı kadeh? Şimdicik sızarsın ha. Sızarsa mis gibi yer, yatmamış adam değil ha. Yavaş yavaş kafalar, kelleler kızışmıştı. Ağız, burun, hele sesler bütün karışmıştı. Dikildi ağzına baktım, açık duran kapının. Fener elinde bir erkek, yanında bir de kadın. 5-10 dakika süren bir düşünceden sonra kadın da girdi o zulmet serayı menfura. Gözünde ebri teessür, yüzünde huni hicap.
Evet, burayı biraz açıklayalım arkadaşlar. Buraya kadar anlaşılırdı. Kadın da girdi o zulmet serayı menfura. O zulmet karanlık, sera dünya diye düşünün. Menfur tiskindirici, nefret ettiren o karanlık dünyaya kadın da girdi. Gözünde ebri teessür, yani keder bulutu, ebri teessür, teessür, keder, bulut diye düşünelim. Yüzünde huni hicap, yani utanmanın kanı diye veya utançtan kızarma manasında. Vücudu raşi naçar yes içinde harap. Yani vücudu da ne yapmış arkadaşlar? Tarihsizlik, ümitsizlik içerisinde titreyen vücudu da harap bir şekildeymiş. Teveccüh eyleyerek sonradan gelen babaya teveccüh etmekte yönelmek manasına geliyor arkadaşlar.
Vücudu raşe-i naçarı ye's içinde harap. Teveccüh eyleyerek sonradan gelen babaya, demek taşınmalı artık çoluk çocuk buraya. Ayol nedir bu senin yaptığın? Utan azıcık. Anan da ben de yumurcakların da aç kaldık. Ne iş ne güç. Gece gündüz içip zıbar sade. Sakın düşünme çocuklar acep ne yer evde. Evet, sen el kapısında sürün işin yoksa. Getir bu sarhoşa yutsun, getir paran çoksa.
Zavallı ben. Çamaşır, tahta her gün uğraşta, sonunda bir paralar yok, el elde baş başta. O tahtalar, çamaşırlar da geçti. Yok halim. Ayakta sallanışım zorladır hüda alim. Çalışmadın, beni hep bunca yıl çalıştırdın. O yavrucakları çıplak, sefil alıştırdın. Bilir mahalleri kim aldığın zamanda beni, çeyiz çimenle donatmıştı bey babam evini. Ne oldu şimdi o eşya? Satıp kumarda yedi. Evet, kumarda yedin. Hem de karşılarda yedin. Kızın yetişti, alan yok. Nasıl olur ki? Soran, şu sarhoşun kızı iffet değil mi? Vazgeç aman diyen kadınlara pek doğru, pek deyip gidiyor. Bu söz zavallıyı bilsen ne türlü incitiyor. Benim güzel meleğim, hiç de talihin yokmuş. Anam benim gibi sersem, babansa bir sarhoş. Necip de minderi koltukta geldi mektepten. Demiş ki kalfa, 8 aydır almadım hele ben, ne haftalık ne de aylık. Senin baban olacak kumarcı, oğlu için az yesin de tutsun uşak. Kovuldum anne deyip ağlıyor zavallı çocuk. Ne yapsın annesi? Dünyada bir güvendiği yok. O bari bir adam olsun da kalmasın cahil demiştim, olmadı. Lakin kabahat onda değil. O her sabah okuyordu gürül gürül cüzünü. Ayırmıyordu kitaptan ne olsa hiç gözünü. 3 akşam oldu ki yoksun. Necip, babam nerede? Ben isterim onu mutlak demez mi? Bak derde. Sular karardı. Bu saatte hiç gezer mi kadın? O sarhoşun biri. Tut kim sokak sokak aradın. Nasıl bulursun ay yavrum? Yarın gelir belki dedim. Fakat çocuğun durmuyordu. Baktım ki avutmanın yolu yok. Komşunun Hüseyin ağayı alıp dolaşmadayım yatsı vakti dünyayı. Anam benim gibi evlat doğurmaz olsaydı. Bu hali görmeden evvel gözüm yumulsaydı. Herif şu halime bak. Merhametli ol azıcık. Bırak o zıkkımı, içtiklerin yeter artık. Efendiler, ağalar, siz de bir nasihat edin. Sizin de belki var evladınız. Hasan ne dedin? Bırak köpoğlu kadın, amma çal çeneymiş ha. Benimki çok daha fazlaydı. Etme. Elbet ya. Onun için boşadım. Sen işitmedin mi Halim? Kadın lakırdısı girmez kulağıma zati benim. Senin karım dediğin adeta pabuç gibidir. Biraz vakit taşınır, sonradan değiştirilir.
Kadın bu sözleri duymaz, tazallüm eylerdi. Herif mezar taşı tavrıyla sade dinlerdi.
Evet, burada tazallüm eylemek arkadaşlar. Ne yapmak? Sızlanıp durmak manasında.
Açıldı ağzı nihayet, açılmaz olsaydı. Taşıp döküldü içinden şu laneti ebedi. Cehennem ol seni hınzır orospu, git, boşsun. Ben anladım işi, sen komşu iyice sarhoşsun. Ayıltınız şunu yahu. İlişmeyin, bırakın. Herif ayıldı mı bilmem, düşüp bayıldı kadın.
Evet arkadaşlar, Mehmet Akif'in Safahat'ta kadınlarla ilgili daha ileride de gelecek kadının haklarıyla ilgili. Burada dikkat ederseniz insanın işte bir vakit biraz vakit taşınır sonra değiştirilir ifadesini burada eleştiriyor. Erkeğin böyle bu şekildeki tavırlarının yanlışlığına vurgu yapıyor işin doğrusu. İleriki bölümlerde de yine aynı konulara vurgu yapacağı yerler gelecek. Bu burada bitmiş olsun.